Mez Tutkunları kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Süloş Performans'ın yanındayız. Cihan Usta ve ekibi. Süloş Usta kolay gelsin. <laughs> Lagos'un arkasından başladım.
Sağ ol canım. <laughs>
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Biz de iyiyiz. Türkiye sizi tanıyor.
Eyvallah.
Süloş abi.
Seni de tanıyorlar mı?
Senin kadar değil.
Gülme. Ne kadar orospu olduğunu biliyorlar mı?
Senin kadar değil. Aa, <laughs> YouTube'dayız. Lütfen, lütfen, lütfen. Neyse ben Cihan Usta'nın yanına gidiyorum. Sonra geleceğim. Evet, Emre Dağlı da burada. Ustamdan sonra geleceğim. <clears throat> Ustacığım kolay gelsin. Son ayarlarını mı yapıyorsun? Neyse usta sen ayarlarını yap, ben Emre'ye çekim geleyim, olur mu? Hadi siz uğraşın. Arkadaşlar merhaba. Ee, tanışalım. İsim neydi?
Hasan.
Hasan, nereden geliyorsun?
Urfa'dan abi.
Arkadaşlar bizim müşterimiz. Ee, abine de geçeyim.
Evet evet.
Evet, ismini alalım önce.
Mustafa.
Nereden geliyorsun?
Şanlıurfa Viranşehir.
Şanlıurfa Viranşehir'den. Arkadaşlar müşterilerimiz kendileri. Üç kişi geldiler. Senin de ismini alalım, seni de tanısınlar.
Benim de adım Musa. Urfa Viranşehir'de geldik.
Anlamadım, bir daha.
Urfa'dan geldik. Musa.
Musa.
Yarını büyük bir zevkle bekliyoruz.
İnşallah güzel olacak.
Eyvallah, inşallah, inşallah.
Eksantrik sigortanı değişti hayatım.
Mersin'den.
Abi ben de Mikail Polat, Mersin'deyim ama yıllarca Adana'da oturduk.
Devlet bakım, yağ.
Cihan Usta'yı çok seviyorum, takip ediyorum sizleri.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
İnşallah hayırlısı olsun.
E, aynen öyle. Şimdi arkadaşlar yarın yarış var. Biliyorsunuz, şöyle hepinizi almaya çalışacağım. Yarın yarış var. İnşallah e, geçeriz. Tabii geçilme de var bunda. Geçme geçilme. Bakacağız, kısmet artık. Emre Yanardağlı nerede? Emre de orada. Onlara da geçelim. Konuşuruz ondan sonra.
Aynen.
Adamın Lagos'ta Jigs arkadaşlar.
Olur olur abi, ben bitireyim zaten gel al.
Kolektörün altına bir takoz koyar mısın? He?
Tamam.
Bizim kolektör kapağı nerede?
Tamam.
Ben şurada gördüm.
Tamam.
Bak getir.
Rica ederim abi.
Yok yok yok. Kolektör kapağını getir.
Tamam.
Kapak rafta getir.
Ha. Arkadaşlar Cihan Usta'nın mezini hazırlıyor gördüğünüz üzere. Süloş abi yeğeni, öz yeğeni Cihan Usta'nın. Yıllarca beraber mobilet mez koşturmuşlar Süloş abiyle. Cihan Usta'yı en iyi Süloş abi tanır. Şu an burada olanların içinde. Dayım delidir diyor biraz. Evet Süloş abi, ne diyorsun? Ne olur yarın sence?
Tekeri iyi dönen kazansın, ne diyeyim?
Değil mi? Her zamanki söylediğimiz gibi.
İkisi de ustalarımız.
Yani ikisi de büyük usta.
Tabii canım.
Tekeri iyi dönen kazanır inşallah diyoruz.
Aynen.
Dayına güveniyorsun ama.
Tabii canım.
Ustam.
<laughs> Hem dayısı hem ustası arkadaşlar. Ben diyor Süloş'u diyor önüme alıyordum diyor, küçücüktü diyor. Mobiletin önünde diyor eğiliyorduk beraber diyor. Manyak ya.
Ee, çatının ortasına bindirirdi ben elli ikinin.
Evet.
Ön düzenden tutardım. Yaşım on bir falan da on iki. Vurdum böyle bir bakardım yatmış yanıma. Ee, ayaklarını uzatmış.
Deli.
Sen önünde gel üstüne yatmış.
Ee, çiti kovalıyorduk ha tekle.
Karataş. Karataş Tuzla yolları.
Evet. Karataş Tuzla yolunda. E sen demiyor musun bu çocuk düşse ne olur acaba diye.
Ne bak prof çıktı işte. Ben öyle yapmasaydım belki olmazdı. Allah bilir.
Evet.
Kilometre mi gösteriyordu yani sana? <laughs> Mobilette o zamanlar.
Çit kovalıyorduk rüzgarını.
<laughs> Allah Allah.
yüz otuz beş yüz kırk Siloş şasenin elli bir şasesiydi.
Peki. Evet.
Tarih doksan dört.
Ha.
Siloş şasenin arasında doksan dörttü. Ayaklarımla koşturdum. Bu kasnak milini taktığımız basamağı ayaklarını normal koy dedim sana oraya.
Evet.
Arada oturuyor. Ayaklarına koşturdum, egzozladım. Motor egzoza doydu, ayağımı çektim direkt yattım. Beni böyle bir gördü yanında. Bir şok oldu, alıştı sonra. Direksiyonun ulusundan böyle tutmuş.
Ee, bir de kovalamaç oynuyor.
Drakula gibi önde ben de üstüme yatmış. yüz otuz beşle gidiyorduk.
Allah canını almasın.
Rahmetli böyle yaptı ablam. Biliyor öyle şeyler yaptığımızı ya.
Efe bekle Efe.
Bunu dedi kendine benzettin. Ki annesidir haklı, o da onun ciğeri. Rahmet istedi.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Bütün ölmüşlerimize rahmet olsun.
Amin. Amin.
Amin.
Bunu dedi kendine benzettin. Oğluma dedi bir şey olursa seni kos- şey sorumlu tutarım.
Haklı.
O da onun ciğeri haklı, ablansa da der.
Belki de ablan, belki de ablan senin yüzünden eşiyle bile arası bozuluyordur.
Der.
Böyle yaptığın için.
Ha.
Bozuluyor muydu Süloş abi hiç?
Yok.
Eniştenle dedi aramız açılır, yuvamı dedi yıkarsın.
Babam anlayışlı diye.
Allah'tan babası anlayışlı bir Süloş abinin.
Yani bugünlere kolay gelinmiyor diyorum. Değil mi?
Yani.
Çok emek ettik.
Aa.
Mobilet zamanlarınız olmuş.
Siz mahallede bulle oynarken biz mobilet deniyorduk.
Vay be. Süloş abi kaç yaşındasın bu arada?
kırk.
kırk. Cihan Usta'dan yedi yaş küçüksün.
Evet.
Evet Emre'cim.
O, o yüzden arkadaş gibi büyümüşsünüz.
Evet. Çok, biz arkadaş gibi büyüdük ki zaten.
Yani.
Evet.
yedi yaş abi, çok bir yaş farkı yok ki arada.
Yani kardeşimle yani aramda altı yaş var.
Cihan Usta aynı, bende de öyle.
Emre de yirmi beş yaşında taliplerini arıyor.
otuz lan. otuz yaşında oldum.
otuz oldu mu?
Tam.
Ayrıca dediğim gibi bütün ölmüşlerimize,
Allah rahmet eylesin.
Amin.
rahmetli Mehmet ustamıza, rahmetli Ahmet Deli Ahmet labıyla Ahmet ustamıza Allah rahmet eylesin.
Deli Ahmet ustamıza. Amin. Amin.
Bütün ölmüşlerimize dedim ya.
Arkadaşlar bugün cumartesi. Cihan Ustam motorunu deniyor deniyor geliyor. Kafasına göre. Ayarlıyor Süloş abinin dükkanında.
Aynen.
İyi oluruz abi ya.
İnşallah.
Yani.
Evet Emre'cim, sizin de yarışınız var. İnşallah sizin de yarışınız iyi olur. Tekeri iyi dönen kazanır.
Allah kaza bela vermesin yeter.
Amin. Öncelikle can sağlığı. Hazırlanıyorsunuz tabii siz de.
Kısmet.
Kısmet kısmet kesinlikle.
Kaza bela olmasın yeter.
Yakında sizleri de çekmeye geleceğim. C G'cileri çekeceğim.
Bak yeni sürücü yetiştiriyorum bak.
Söyle yatsın bakayım.
İlk abi.
Yat.
Tamam boş.
Hop yattı bile adam.
Tam niye o kadar fazla Tamam ya tamam.
Sakla elini sakla.
Kolunu içeri al.
Benim gibi yap.
Kolunu içeri al. Sağ kolunu.
Aferin. Kalk.
Dedim ya.
Tamam yeter bu kadar. Yarış bitti.
Yavaş sür.
<laughs>
<laughs> Lan oğlum bu çocuğu böyle yapıyorsunuz, yarın bir gün büyüdüğünde var ya, Allah korusun.
Ne oldu da bitti lan?
He?
Ne oldu bitti?
Usta iki yüz otuz yapıyor ya, hemen bitti.
Sattırma. Aa.
<laughs>
Usta dört yüz lira kaldırdılar.
Ama
Bu kadar mı çarptı?
<coughs> Evet.
iyi olmuş.
Evet bebeğim.
Efekan yıka.
Ustam bu araya ne giriyor? Anlamadım yani ben.
Ben biliyorum.
Bu doksan bir modelin oturağı ya usta.
Kara yılan.
Bu araya.
Kara.
<laughs>
Ortadan köpek geçer ya, o kadar büyük. Baksana şuraya bak.
Ustam. Ustam. Aynen. <laughs> Aynen diyor, aynen. Aynen. Kimse görmeden.
Kimse görmeden, kimse görmeden ne? Arkadaşlar sanayideyiz, ondan böyle çok ses var. Cami de dibimizde. Süloş abi de çok seviyoruz. Cihan Usta'nın öz yeğeni arkadaşlar. Biliyorsunuz her zaman videolarda da bahsediyoruz sizlere. Süloş Performans diye.
Tamam, kapatmadım burayı.
İşte Süloş abi bu kendisi arkadaşlar. Onlar da C G koşturuyorlar. C G yapıyorlar sürekli.
He, sana o yüzden dedim bunu araya koyarak sen diye.
Öyle.
Biliyorsunuz yarın akşam yarış var. Bugün cumartesi. Yarın pazar. Saat altı gibi motorlar yarışacak arkadaşlar. on dört Eylül pazar günü sevgili arkadaşlar.
Gevşek.
Tekeri iyi dönen kazanır. Emekler ediliyor. Rodajlar yapılıyor. Gelip gitmeler oluyor. Adana'dan Mersin'e. Enes'le mesela ben her gün gidip geliyoruz. Her gün.
Boşluğu
Git gel, geri git, tekrar gel, tekrar git, tekrar gel. Artık arka sokak gibi oldu arkadaşlar. Ustam Can'ın son ayarlarını yapsın. Tekrar bir deneme yapacak sevgili arkadaşlar. Ondan sonra deneyeceğiz.
Kadir abi aradı da dur arayayım ben.
Görüşürüz Mustafa.
Bak nasıl ona ağırttım geçen köfteyi gördün mü?
Abi yetişemedim Kemal telefona.
Onu ona patlatacağım. O konuyu ona patlatacağım.
Orospu çocuğu.
Kemal telefona yetişemiyorum ya.
He? Yarın gelirim.
Yani sen sana mı söylemiştin?
He.
Ben geçen gün de şunu geçen
Ne
Geçen gün de kapının önünde söyledi.
şunu söyledi.
Dedi ki geldim dedi ki Kürşat dedim.
He. He.
Aynen.
Dedi ki ben dedi size gibi gibi onu
He.
on üç yıldır zorlan mı tutacağım?
Yok.
on üç yıldızı verin ustama.
Müşteriler
Al abi.
Sen onu ayırttırma abi.
Usta koltuğunda niye Kanuni yazmıyor, teyze yazıyor? Hani sen Kanuni komba sandın.
Çünkü çünkü orijinal. Alman malı. Ustam.
Ama he.
Bu motor doksan iki ya. Enes'in gönlü olsun diye yaptım.
Kendi koltuğu yani.
Yoksa yoksa ben Kanuni takarım.
Kombasancı ya kendisi. Bak ne yazıyor burada. Ustam Kombasan Kanuni Cihan.
Aynen.
Ustam senin şirketin mi vardı Kanuni?
<laughs>
Ha, Kanuni Seyhan ya.
Yok yok üstüne de
Kanuni Sultan Cihan.
Sen yarın gelirsin, yarın gelecek misin?
Nasıl atıyor vallahi.
Abi.
Tamam, gelirken beni getirsen.
Profesyonel kırık ya.
Orijinal.
Orijinal, saf.
Biliyorum biliyorum abi, orijinal.
Bilerek yapmıyor. Kendini değişti gibi yapmıyor. Orijinal, saf. Kalbinde bir şey yok, saf.
Abi aynen.
Değil mi?
Gerçekte neyse videoda da o.
Öyle değil mi ustam?
Aynen.
Bak aynen.
Aynen aynen öyle. Zaten müşteriler şaşırıyor.
Şimdi daha gideceğim.
Ya diyor videoda farklısınız biraz diyor. Niye diyorum? Gerçekte diyor daha da iyisiniz diyor. Daha güzel diyor.
Bu kendini sıkıyor.
<laughs> Aynen biraz duruyor.
Videoda.
Yok, ben normalde neysem. Yani video çekmeden ben aynı.
Ölüm sertesi çakıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Yani değişen bir şey yok.
Ustam onu da vursana.
Bir aralayayım, aralayayım.
Önce açıyor ondan sonra koyuyor. Araladıktan sonra.
Al ustam.
Yani.
Yine Volant dönecek arkadaşlar. Yine Seyhan Volandı.
Kanuniye sözü var. Fabrikaya.
Adam adam yarış yapıyor ya Seyhan Volandı'yla. Arkadaşlar bu arada mesaj atıyorsunuz yarıştan sonra yanınıza geleceğiz diye. Yarıştan sonra konuşuruz, telefonlaşırız.
Buyurun gelin. Buyursunlar abi.
Buyursun, bu, aynen buyurup gelirsiniz arkadaşlar.
Bu kartel numarası falan hepsi var değil mi?
Ha?
Tabii doksan iki.
Tabi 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 orijinal.
Orijinal.
Kartel numarasından sorgulansın.
Tabii ki.
Enes Akyüz çıkar.
Kesinlikle.
Yani benim bayrağım içi silindir, üst kapak her şey bunda ama egzoz karbüratör, gram.
Evet.
Kartelleri kendi malı.
Peki bir şey soruyorum. Senin bayrağın plakası neydi?
doksan iki.
Hadi söyle bakayım.
Ha?
Bayrağın plakası neydi? Unuttu bak.
yirmi yedi L O üç yüz kırk yedi.
Ha? Evet. Ha, unutmamış.
Bu bebeğim.
<laughs>
<laughs> Bebeğim.
Sevgilimin plakasını unutur muyum lan?
Ben de temiz.
Senin abi nerede?
Senin motorun plakası neydi be?
Senin motorun plakasını söyledik ya abicim.
Ha onu söylemiş.
Evet.
Az önce videoda bir problem oldu. Bunu ekleriz. Devam eder. Problem yok. Evet. E, birazdan start vereceksin değil mi?
Aynen. Biraz şey.
Usta bunu nasıl sürüyorsunuz ya?
Emre'cim o işler sana aşar canım. Boş ver.
Nasıl yani?
Ben mez süremem diye bir yani.
Sen motor... <laughs>
Sen sürsen benden de iyisin.
Nasıl dalga geçiyor usta, nasıl görüyor musun?
Usta şimdi meze yattığım zaman ikiye atmak daha mı kolay, daha mı zor C G'den?
C G'den kolay.
Kolay değil mi?
C G'yi ikiye atar, atıp yatarken daha çabuk ister o.
Ama bir şey diyeceğim.
İki yattığında hatta kafana geçebilir.
İkiye güzel rahat giriyor. O vites yaylarını falan güzel ayarlamış.
Evet.
Tebrik ederim ustacığım. Sen, seni zorlamıyorum.
Sen sürdün mü bunu? Kullan ha bölgede gidip geldin değil mi sen gerçi?
Hmm.
Sürdün. Tadına baktın yani.
Güzel güzel ustam.
Beğendin mi mezi?
Ya ustamın ustamın sürüşü yeter.
Ya ne mezlere bindi o? İlk defa mı meze bindi? İlk defa buna mı bindi Emre Dağlı?
Hayır hayır buna bindirme diyorum. Onu soruyorum beğendin mi diye.
Güzel ya. Güzel. Allah kaza bela vermesin de her hafta yarışıyoruz.
Amin inşallah. Yok abi her hafta olmasın, işimize bakamıyoruz ya. Yeter.
İşte her hafta. <laughs> Geçen haftada bu haftada.
Emre düşünsene öbür hafta bir daha yarışıyoruz. <laughs>
Yine girerse yine <laughs> yine girerse yine hafta.
Yok bu son bu son bu son. Bu hafta son. Ondan sonra ileride bakacağız diğer yarışlara.
Tam kazasız belasız bitsin.
Amin.
Ha ha.
Yarıştığı adam da yani böyle kayla alınacak, kayla alınmayacak bir adam değil.
Arkadaşlar turbo slow dev. iki dev rakip yarışıyor şu an.
Tabii canım. Yani zamanında çok güzel, çok büyük yarışlar yaptı.
Aynen.
C G'lerle yarışmış tek mezci diye biliyorum yani ben.
İyi mi pozisyon? İyi mi?
Doğru mu ustam?
Aynen. Biz inkar etmeyiz.
C G'lerle kaldırdı.
Yani.
Güzeldi yani.
O da prof bir ustadır. Baş tacı.
Mükemmel. Güzel.
Cinali Usta da öyle.
Evet.
Kesinlikle.
Oğuz Usta da öyle.
Ali Ustam da öyle.
Tarsus Aytaç Usta da öyle.
Celal Usta da öyle.
Aytaç Usta Javacı.
Efendime söyleyeyim. Celal Direk nereydi?
Güzel.
Samsun.
Samsun.
O da prof ustalardan biri. Yani hepimiz
Ama rahmetli Deli Ahmet'in motorunu, klasik motorunu sürmüş tek insan benim.
birbirimizi sevmemiz lazım.
Vallahi.
Hatta yeni boyamıştı.
Tam basmıyor gibi geldi bana.
Mavi miydi kırmızı mıydı?
Bizim kırmızı vişne çürüğü.
Kırmızı. Ha grenajlı olanı diyorsun.
Evet. Yeni boyamıştı onu.
Telefon şifre mi?
seksen buçuk.
O benim rahmetli babamla arkadaştı zaten.
Mahmut abi.
O yüzden oradan beni tanıyor. Yani oradan tanıştık zamanında. Motorunu yeni boyamıştı.
Evet.
Motorunu denedim. Motoru rodajdaydı.
Evet.
Kemerim deposunu çizmişti.
Aha.
O da bana dedi ki lan senin canın sağ olsun. Abi bir şey söyleyeyim de şu an söylemiyorum video olsun diye.
<laughs>
Anlamışsındır.
Canlı çekiyorlar.
Dedi sana feda olsun.
Olur öyle öyle şeyler olur ya.
Ama güzeldi ha mezi.
Yapar. Şekil mekil olsun. Spor yapmış ya.
Arkadaşlar hızlar makinesi gibi.
Rahatladı mı bebeğim?
Bırak bakayım kaç tur dönecek.
Gider ya iki kilometre.
Onun için beşte ettirdim, bıraktım.
Kontağını sakladım.
Abi seni görmek istiyorum.
Ustam bu yaptığın ayar tam olarak ne oluyor?
Gözlük bankacı Mahmut nasıl?
altmış alırsa.
Bankacı Mahmut. <laughs>
Bankada çalışıyor. Banka memuru. Daha doğrusu güvenlik mi?
Milletin lakabını birini banka Mahmut yaptın.
Güvenlik mi?
Güvenlik.
Ee, ben de alışmışım.
Peki yeğenine ne söylüyorsun?
Mesleğinle
C G Siloş.
Ye yeğenine ne
söylediğim için
C G Siloş.
söylüyorsun?
yeğenim Siloş he.
<laughs> Süreç abi düzeltmiş.
C G'ci deme diyor, yeğenim diyeceğim diyor.
Süreç abi.
E Mahmut da bizim.
Telefondan düzelttin mi?
Gözlük Mahmut.
Telefondan düzelttin mi?
He.
Şey yazmış bu defa Emre. C G Siloş yeğenim.
E ben de ne
<laughs>
<laughs>
bileyim, ne diyeyim? İşiyle, göreviyle söylüyor.
Kim kaydetti onu? Yeğenim de değil. Yeğenim.
Yeğenim.
Bana da motorcu Cihan diyorlar. Ne diyecekler?
Tamam da. Şimdi Süloş abi sen nasıl kaydetmiş telefonla?
Ya işim o, ne diyecek?
Süloş abi Cihan Usta'yı nasıl kaydettin?
Motorcu Cihan diyecek.
Zaten şöyle yapıyor
Cihan Usta'yı nasıl kaydettin abi? Bir dakika.
Yıllardır dayım diye kayıt.
Al bak.
Tamam. Bana motorcu Cihan diyorlar. Mahmut da banka memuru. Ben de banka Mahmut diyor.
Tamam da bu adam senin yeğenin abi ya.
Ya tankçı Cihan diyecek halleri yok.
Ben senin arkadaşın değilim, yeğeninim.
Şimdi o da uğraşmıyor dükkanın motoruyla.
Bitti. Nokta.
Yıllardır dayım diye kayıttım.
Ha bak gördün mü?
Ya iyi olan
C G'ci Süloş diye kaydetti.
C G Siloş.
Orospu.
Kenan diyor C G Siloş'u arasana diyor bana.
Evet, Mersin'e geldim.
Dükkanda.
C G'ci Siloş'un yanına. İnsan diyor yeğenimin yanına geldim.
Tam bundan sonra düzel düzeltiyorum.
Aslan yeğenimin yanına geldim de.
Mersin'e Aslan Aslan yeğenim
Bak bak ne yapıyor.
Allah bile söyletmiyor.
C G Siloş'un yanına geldi yeğenim.
Emre? Emre'yi niye söylemedin?
Emre zaten yanında, ikisi de benim için aynı.
Mahmut abi.
Bak.
Ya bir araya geliyorlar,
Abi ben kapattım.
Evet.
bilmem belli ikisi.
Veysel abi arıyor.
Beni kızdırıyorlar. Başka bir şey yok.
Yo yo onlar sana yardımcı olmaya çalışıyorlar.
Adamı da aslan.
Adamın kalbi gönlü bir ya.
Sana bir şey diyeyim mi? O benim dükkanı seviyor.
Oraya da geleceğiz inşallah.
O benim dükkanı seviyor.
Yeni arkadaşlar Emre de aldı, yeni dükkanını yaptırmış.
Evet.
Biraz ufak tefek eksikleri varmış dükkanın. Tabi yarışları var.
Eksikleri yok dayı zahmet yani fırsat olamadı ya dükkanı açmaya.
Aynen. Allah'ın izniyle ona dükkanı ziyaret edeceğiz arkadaşlar. Orada da bir video çekeriz.
Ustam, buradan Mahmut Aşkın'a selam söyler misin? Mahmut Aşkın.
Kime?
Mahmut.
Aşkın.
O ne iş yapar?
Eyvah.
Ee, Karaduvar Spor
Neyi? O ne lan?
Yok çekiyoruz ya.
Kulübü'nün antrenörü.
He.
Kara Duvar Kulübü'nün.
E.
Kara Duvar.
Mahmut Aşkın.
Evet.
Yaptıracak mısın?
Buradan Kara Duvar Kulübü'nün
Yo yo abim
Tabii.
başkanı
o lastik abi bastı ben
Mahmut Aşkın.
Mahmut
ondan içine gidiyor.
Açtın.
Aşkın'a da bütün Siloş'un C G ustası yeni Siloş'un dükkanından hepimizin adına selamlar, saygılar. İyi çevirdim gene Türkçeyi.
Teşekkür ediyoruz. Ya konuştu konuştu. <laughs> Arkadaşlar tüm Mersin'e selam olsun.
Aynen.
Tüm Adana'ya da, tüm Türkiye'ye de. Bizi yurt dışından izleyenler var. Onlara da selam olsun. Gerçekten büyüdük. Büyümeye devam ediyoruz. Bu sizlerin sayesinde oluyor.
Bu videoları zaten sizler için çekiyoruz. Bizler için sadece anı olarak kalıyor. Başka bir şey değil. Belki on beş yıl, belki yirmi yıl sonra ileride bu videoları izleyeceğiz arkadaşlar.
Var mı ustam başka bir şey?
Yok. İstersen çalıştır. Burada.
Önemli var mı?
Bir iki yap var.
Emre'cim bir test et canım.
Bana açık, bana açık.
Emre Yanardağlı <laughs> test ediyor arkadaşlar.
Bülent abi ben bir otogara gidip geliyorum ha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sanayideyiz. O yüzden akşama çalıştırabiliyoruz. Süreç Performans'ın dükkanındayız. Emre Bey ileri gitti. Tekrardan gelsin. Ondan sonra dükkana gireceğiz beraber. Işıktan dolayı netlemiyor şu an.
İyi mi usta? Beğendim usta.
C G Süloş. <laughs> Emre nasıl, beğendin mi?
İyi ustam ya. Yarın ustam da bir yatsın, viteslerine baksın.
Hoşuna gitti mi?
Cincik gibi olur.
Yani ben bizim Siloş'a da derim ustam, tamam mı ustam? İyi mi ustam?
Evet.
Emre'ye de derim. Deprem İsmail her dakika yanımda dükkanda, her dakika. Bir şey yaparız, bana takım getirir.
Evet.
Tamam ustam derim, olmuş mu?
Ver ustam dersin. Evet biliyorum biliyorum.
Öyle kibirlilik, büyüklük yapmam büyük Allah.
Biliyoruz ustacığım. Seni Türkiye tanıyor.
Aynen.
Türkiye'de sana saygı duyuyor. Ve şunu da söyleyeyim mi? Şöyle dön. Bir gün herkes sana saygı duyacak. Bunu açık açık söylüyorum.
Yok benim illa öyle bir egom yok. İlla ben böyle her yarışta ben geçeyim. Ki Kenan'a da burada diyorum, bütün ustalarımızı git tek tek çek.
Evet.
Benle olduğun kankiliği, sıcaklığı inanıyorum ki onlarla da yaşayacaksın. Onlar da diyecek buyur Kenan hoş geldin, işte çayımızı iç, kahvemizi iç, yemeğimizi ye.
Sağ olsun bazı ustalarımız çağırıyorlar.
He, o kankiler şey yakınlığı, sıcaklığı yakala.
Hep tembeledim sana bunu.
Aynen.
İlla da Cihan Cihan deme.
Ama benim ustam sensin. Bunu biliyorsun.
Tamam, olabilir. Herkesin bir
Ee, tabii diğer ustaların da yanına gideriz. Onlar da ustalarımız.
Tamam, hepsine gideceksin. Yani bu yarış bizim hobimiz.
Aynen.
Ben kin, küfür, kavga istemiyorum.
Kesinlikle. Teşekkür ediyoruz.
Ha, ha, derdim o.
Arkadaşlar, e, Cihan Usta'ya teşekkür ediyoruz. Peki e, son söylemek istediğim bir şey var mı? Yarınla ilgili ya da şu an için söylemek istediğim bir şey takipçilerimize.
Bir şey yok, buradayız işte. Allah'ın izniyle yarın iyi olan kimse o geçecek.
Evet.
Burada illa da benim, illa da onun geçmesi de önemli değil. Dediğim gibi bu bizim hobimiz.
Yani. Yani yani yani.
Kimse kimseyi kırmadan olsun bitsin.
Kesinlikle. Teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık.
Bütün bizi izleyenlere, Türkiye geneli ustalarımıza ve Türkiye geneli Adana, Mersin dışına da bütün ustalara da sevgiler, saygılar, izleyenlere de saygılar.
Tüm ustalarımıza, takipçilerimize
Bütün ustalar baş tacı.
teşekkür ediyoruz ustacığım. Ağzına sağlık. Şöyle geçelim. Evet. Süleyman abi. Videoyu sonlandıracağım abi. Buradan ekran başından bizi izleyenlere ne söylemek istiyorsun takipçilerimize? Söylemek istediğin bir şeyler var mı ya da?
Yok canım. Herkesin işi gücü rast gelsin.
Teşekkür ediyoruz abi. Sana da kolay gelsin.
Sağ ol canım benim.
Çalışıyor ustamız. Evet. Şöyle sizleri de çekelim. El sallayın kameraya. Sen de el salla. Herkes el sallasın. Evet Emre'cim.
İşte var ya bu.
Efe de burada. Emre'cim.
Bak dayı kardeşimin koluna ne olmuş.
Of, ne oldu?
Hiç sorma abi ya.
Abi C G'nin şeyi.
altmış beş çitanın şeyi abi.
Geçmiş olsun. Evet Emre'cim. Ee, videonun sonuna geldik. Videonun sonuna geldik. Biliyorsun.
Kardeşim.
Ee, ne söylemek istiyorsun ekran başında bizi izleyenlere?
Elinize kolunuza sağlık, uğraşıyorsunuz. Yarış işi birazcık sıkıntılı iş olmaya başladı.
Kesinlikle.
İşini gücünü bırakıyorsun.
Tabii canım.
Ailenden, sevdiklerinden, işinden gücünden geri kalıyorsun.
Aynen.
Her şey şunun için ha.
Yani.
Bak göster.
Arkadaşlar. Hook. Cihan Usta'nın deyimiyle hook.
Tamam yeter bu kadar.
<laughs> Kimse görmeden diyorsun yani.
<laughs> Bu kadar işte. Her şey bu.
Size de çok teşekkür ediyoruz. Buraya buraya geliyoruz.
Arkadaşlar herkese teşekkür ederiz.
Süleyman abiye de söylüyorum. Buraya geliyoruz. Sağ olsunlar arkadaşlar, deniyorlar, yardımcı oluyorlar bize. Yol gösteriyorlar, yanımızda oluyorlar. Buradan da Süloş Performans'a, elemanlarla ve Emre Dağlı'ya çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Çamur var.